Herkese merhaba arkadaşlar, Uçan Boğa kanalına hoş geldiniz. Zeval iki Yükseliş'in yepyeni bir bölümüyle sizlerleyim. Arkadaşlar en son şunun evrimini eksik bırakmışım. Bunu da direkt olarak hallettim. Biliyorsunuz direkt olarak full farmlık bir çardan full farmlık bir bedensele dönmüştü. Ve bu videoda yüz beş level bedensel savaşlarını izleyeceksiniz. İlk olarak bizim gibi aynı yüz beş level bir tane bedenselle V S atacağız. Bedenseller becerili kin taktığında inanılmaz hasarlar çıkarabiliyor. Şöyle bir zehirleyebilirsem çok... Oo, arkadaşlar <laughs> yani az önce gördüğünüz gibi çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Oğlum bu ne, on K vuruyor zaten, bana zihinseller on K vuruyor. Ama ben bunu yerden kaldırmazsam belki bir şeyler yaparım derken orada bir tane on altı K'yı gördüm. Şöyle anında V S'yi çevirdik. üçte bitsin dedim. İnanılmaz heyecanlı bir V S başladı. Şöyle bir sıfır. Hadi bakalım ikinci V S'mize başladık. Ben direkt olarak üç yönlüyle başlamayı seviyorum. Zehirlemeyi verdim. Bir kritik çaktı. Canımı bayağı indirdi. Hayır, o da zehirlemiş. Muhtemelen şöyle bir bir derken resmen eritti beni. Eritti derken arkadaşlar canımı eritti. <laughs> Savunma mı eksikti diyor. Yo, niye bu kadar vurdun lan? Hadi bakalım bir birden şöyle devam ediyoruz. Ay, V S'ye başlamadık lan. Tamam, V S ile atalım. Ya kanka on beş K vurdum. Tamam ben de on beş K vurdum da o kadar hasarı nereden çıkardın sen?
E bu nedir ya?
Yuh. Hadi bakalım bu sefer alacağız. altı K vuruyor. Biz kaç K? on iki K. Bir kritikte ben patlatayım be. Kalk kalk kalk, yerden kalk. Yerden kalk. Bundan nefret ediyorum ya.
Lan gerizekalı, nereye atıyorsun?
Aa hayır. Ya çar. Allah'ım şu an eğlenmem gerekirken ekrana yumruk vurasım var. Bakalım bir üç serisine daha girdik. Arkadaşlar yani ben unutmuşum. Gerçekten unutmuşum. Ayakta duramıyorum. Ayakta mı duramıyorum?
Ayakta mı duramıyor?
Yani bedenselle falan yere asla düşmemeniz lazım. Sürekli ben milleti yere düşürürdüm. Şu anda ben yerden kalkamıyorum. Garip şeyler oluyor. O on altı K. Kanka, sen bir zehir yemen lazım. Oğlum yok oluyoruz. Bu ne, yok oluyoruz. Allah'ım adam mı çok iyi oynuyor, ben mi oynayamıyorum? Ha, zehiri verdi. yedi buçuk. Hadi kalk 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 kalk, yerden kalkacağım. Sürekli geldiğince skill vuracağım. Çünkü skill'ler aşırı vuruyor arkadaşlar. Normalde hani düz vuruşlarla falan destekleyip falan kesmeniz lazım. Ama ben mevzuyu anladım. Sürekli skill vurmak gerekiyor. Onu kaçmasaydı şu an V S'yi almıştım. Hayır hayır hayır. Tamam on altı K gibi bir hasarla üç yönlüyle aldık. Şöyle bir bir. Hadi bakalım başladık bir V S'ye daha. üç yönlü falan gerçekten çok vuruyor. Kankam sen şöyle yere düş. Yerden kalkma. Yerden kalkınca tehlikeli şeyler yapabiliyorsun sen. Yine o zehirledi ama benim de elimde zehirleme var. Oha. Arkadaşlar bir problem var ama çözemedim yani. Hani ben adama üç yönlü vuruyorum. Adam yere düşüyor. Yerde Neyse ağlamayalım.
Ağlama lan!
O kankam başla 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 başla. Demek ki ben de eski günlerdeki gibi. Aha bu sefer ben zehirlemeyi verdim. Ama ben can indir. Arkadaşlar deli olacağım. Vallahi deli olacağım. Tamam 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 geliyor. Şöyle iki iki olacak. on altı K. Şöyle iki iki dedik. Hadi bakalım kazanan kazanıyor. Hayır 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 hayır. Ya benim sk- Vallahi küfür etmedim orada. Sadece benim skill'ler o kadar vurmuyor demek istedim. Anladınız siz. Şu an ben zehirledim. Almam lazım. Yuh kankam. Biraz çok vuruyorsun. Hadi bakalım zehirleme farkıyla döndürebilecek miyiz? Kritik girme, kritik vurma. on altı K vurdu kritik. Bütün üç yönlülerim, bütün kılıç çevirmelerim kaçmasa belki bir şeyler yapardık.
Aku.
Uy, şöyle tebrikler. Son anda kritikle aldım. Arkadaşlar bedensel inanılmaz güçlü. Hani gitmem gerek diyor. Eline sağlık, güzel V S'lerde bedensel çok güçlü yani. Hani ben de bedenselim. Mesela karşımızda bir tane zihinsel var. Onunla bir savaş atalım. Yok edeceğiz. Şu an mesela bu adam da full runikli, full artı fulldü. Düz dört K nedir bak. Hani zihinsel on altı K vuruyor ama biz de kılıç çevirmeyle on beş K vuruyoruz. Ama biz artı olarak düz beş K yakın hasar çıkarabiliyoruz. Şöyle on bir K ile bu arkadaşla da bir sıfır dedik. Arkadaş bedenselin çok vurmasından bayağı bir şikayetçi. Baksana ya, bedensel ayrı güçlü diyor. Kesinlikle ayrı güçlü. Yani benim bu serverdaki en sevdiğim çar her zaman bedenseldi V S konusunda. Çünkü bedensel bütün serverlarda inanılmaz ezik oluyor. Asla hasar çıkaramıyor. Ama bu serverda bir şey yapmışlar, ayarlamışlar yani. Bayağı vurabiliyorsunuz. Şöyle zehirlememi verdim. O yüzden bedenselle V S atarken tabii ki ben bedenselsem bayağı bir zevk alıyorum. Hele karşınıza şamandır, ninjadır, sizi yere kolay kolay düşüremeyen karakterler gelince direkt olarak yok ediyorsunuz. O kılıç yerime değilsin. Aynen öyle oldu. Bak buradan alma şansımız var hala. Hayır, hayır kaç. Aa, <laughs> o nasıl kaçtı lan? Adam bana vurdu. Hayır. Hop. Arkadaş skill'den kaçmayan da kendime oyuncuyum demesi şöyle bir bir. Başla kankam, başla başla başla. Demek ki oo bak demek ki of. Arkadaşlar zihinselde şöyle bir şey var yalnız. Kritikleri denk getirirse yamultuyor az önce gördüğünüz gibi. Buradan birazcık zor toparlarız ama o iki skill'i kaçırman kankam senin için bayağı bir kötü oldu. Bir şundan, bir şundan, bir de şunu vurursak şöyle iki bir. Bak bu sefer ben kaçmadım. Skill'leri kendi kaçırdı. Oğlum gitmiş zihinsel olmuş, sen kafayı mı yedin?
Manyak mısın ne boksun sen ya?
Bedensel yok ediyor, dağıtıyor. Hele elimizde runik var. Millet dört bin beş bin eplik king kılıcı yapıyor. Zihinsele takıyor, yine de bu bedensel kadar verim alamıyor. Adam gitmiş. Kankam, neyse bir şey demeyeceğim. Hop, ucundan kaçtı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İkimiz de zehirliyiz. Benim zehirlemem çok daha avantajlı, on beş K. Arkadaşlar baksanıza üç yönlü falan çok vuruyor. Şöyle de üç bir dedik. Hiçbir. Tebrikler. Şöyle bir tane de bıçakçı ninja arkadaşlar V S atacağız. Mesela bıçakçı ninja'ya bedensel doğuruyor. Çünkü adam yerden kalkamıyor. Bana asla takla vuramayacak. Sürekli yere düşüreceğim adamı. O beni çok zor yere düşüreceği için düz vuruşlarım, skilllerim sürekli vuracak. Yani bıçakçılara karşı bedensel özellikle güçlü. Şöyle bir sıfır dedik. Aynı arkadaşla bir V S daha atacağız. Az önce artısı vardı. Şu an artısız atacağız ama kanatları yokmuş. Ben de kanatlarımı çıkardım. Kankam bak biraz fazla sektirdin, olmaz öyle. on beş K ile mesela şöyle biz başlayalım. Kankam sen hala niye zehirleme veremedin derken taklayla verdi zehirlemeyi. Ama sen biraz bizi fazla yere düşürdün. Şimdi sıra bende. Şu düz vuruş kombosunu aldıktan sonra adam şu anda bir sürü tüm tuşlara basıyor ama çay yerden kalkmış. Şu an kafayı yiyor arkadaşlar. Ben olsam mesela özellikle bu kadar hayvan gibi yere düşerken kafayı yiyorum. Şu an adam mesela bakın skill bile vuramıyor. Hop bir şundan bir de şundan muhtemelen bitecektir. Şöyle iki sıfır dedik. Ben kalkamadım bile diyor. Aynen öyle. Ağzımda su kaldı. Lan çıkar şu. Başla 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 başla. Alacağız alacağız. Kolay bir V S. Kolay bir V S. Ben ninjalara kaybetmem kardeşim. Ha, Kral Baba geliyormuş otuz saniye sonra. Kankam seni otuz saniye içinde kesmem lazım, kusura bakma. Kanatsız diyor, çıkaralım. Ben de artı yok ama sıkıntı yok. Mesela arkadaşlar artı olduğu için adama düz vuruşu çok az vurabiliyor. Kaç vuruyorum mesela üç K giriyor. Eğer ki artısı olmasa dört buçuk beş K gireriz derken bir tane kritik patlattık. Yine de ard arda ard arda burst hasar, yani sürekli olarak hasar çıkardığımız için bir anda.
Rahat bir şekilde alabiliyoruz. iki sıfır dedik, üçte biter. Başla kanka. Başla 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 başla. Bir tane şundan yere düşüreyim seni. Uy altı K altı K o üç yönlü müydü? yedi K'da şöyle. Artılı olduğu için hasarımız bayağı düşük ama yine de rahat bir şekilde alıyoruz. Ne oldu? Skill'ler girmiyor. <laughs> Ne oldu? Lan niye hasar yemiyorsun? Hile mi açtın? Yani damage'imiz yeterli ama ölmüyor. Ay ölsene. Ha, öldü arkadaşlar. Eline sağlık, tebrikler. Arkadaşlar herkes şamanla vs atıyor. Zaten yirmi iki bin tane destek X P'm varmış. Hızlıca şöyle şamanımı da yüz beş levele ulaştırdım. Artık ben de şamanla atacağım. Şöyle bir tane de şaman arkadaşla vs atacağız. Hadi kankam zehir. Oha. <laughs> Arkadaşlar ben biraz dalga malga geçeyim dedim ama bisiklet attı, canım direkt olarak yarıya indi. Ama bizi kolay kolay yere düşüremediği için düz vuruş kombolarıyla yok ediyoruz. Deli hasar çıktım şu anda, tebrikler. Ama o da kaç K vurdu? Bir hasar vurdu, canım şuraya indi. Şu şekilde bir tane daha bıçakçı arkadaşla vs atacağız. Başla kanka. <laughs> Biraz fazla mı vuruyoruz? Yok, biraz fazla vurmuyoruz. Bedenselin asıl gücü bu arkadaşlar. Düz dört K dört K yapıştırıyoruz ama o da hiç fena vurmuyor. Go dedi. Hadi o zaman başlayalım. Her şeyim tamam. Ninja itemlerini taktım. Al kankam vur arkadan, anasını satayım. Zaten savaşçı çok vuruyor. Hiç sıkıntı değil. Şu kıl o kılıç çevirmeyi atmadan canı zaten bitti ama o da yani arkadaşlar bütün karakterler vuruyor. <laughs> Ben bunu fark ettim. Bence birazcık canların çoğalması veya hani savunma gelmesi lazım. Canın çoğalması biraz çözüm olabilir. V S'ler en azından şöyle bir on beş yirmi saniye sürse çok daha zevkli olur. Go kankam vur arkadan, izin var. Geçir kankam artık. Tövbe. <laughs> Arkadaş öyle demek istemedim. Tamam. Taklasını da denk getirdi. Kamuflajla suikastını arkadan da yapıştırdı. Kankam ben daha ne yapayım senin için? Daha ne yapabilirim senin için? Hop vuramıyor derken az önce bir yerden bir hasar çıktı. Canımın indiği yere bak. Denk getirse o da çok pis vuracak. Yapıştır kankam arkadan. Bu arada arkadan vuracak şimdi, kritik gelse yirmi K vuracak, hiç haberimiz yok. Şu an mesela bayağı bir vurdu. O önde. <laughs> Kanka ölmeyiz değil mi lan? Ölme. O. Ah canım.
Öldürdüler bizi.
Vallahi öldük. O zaman şöyle bir bir. Yok lan iki bir ne bir bir. Başla diyelim, yapıştır yapıştır yapıştır. Yine arkadan vur kanka. Yani bunları yaptırmazsa çok bir şans yok diyeceğim de oğlum adam B S'yi berabere getirdi. Bu ne yapıyor? Vur boğa, vur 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 vur. Oo. <laughs> Tam diyecektim ki deli gibi hasar çıktım. O anda nereden geldiğini bilmediğim bir hasarla yere yapıştı. Başla kankam, son savaşa artık şey vermeyeceğim. Arkadaşlar kaç K vurdu o? Kaç K vurdun sen? Hadi. Hayır o ekran kastı ya, yapma ya. üç iki. Tebrikler. Yani tamamen şanssızlıkla kaybettim. Bir seri daha atalım mı diyelim. Gerçekten zevkli, bayağı zevkli. Videoya koyacağım mı? Koyacağım koyacağım. Gruba katıl. <laughs> Gruptan da S T R alıyor. Hadi al S T R'ni al. Ama bu sefer ciddi oynayacağım. Hayır hayır düşmemem lazım. Aynen öyle oldu. Mal mısın?
Mambu sesi.
Bak bak bak. S T R versin diye çarını da yanına getir. Hadi öyle olsun kanka. Ama sen çok vurmaya başladın. Bu kadar hasarı nereden çıkardın? Vallahi anlam. Aa, onu da kaçırdık ama yok yok, alırız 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 alırız, geliyor. Yerden kaldırma bu. Tek sır, yerden kaldırma yeter. on altı K yedi. Bir de şunu yiyince kendine gelemez. Şu an sanırım bir sıfır oldu. Go kankam, go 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 go. Mesela şu an tamamen ciddi oynayacağım. Düş kankam yere, düş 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 düş. Aa, nereye vurdum? Daha vurdum. <laughs> Arkadaşlar daha kılıç çevirmeden ilk savaşçı olarak tarihe geçmiş olabilirim. Ciddi oynayacağım dedikten iki saniye sonra ben. Şöyle de on altı K ile V S'mizi bitirdik. Muhtemelen son ve...
Oh biraz kankam. Biraz sen bana onu vurmaya çalışırken biraz fazla vurmuş olabilirim ama sen de az vurmadın ya. Sen de az vurmadın. Şöyle tebrikler. Arkadaşlar tamam, güldük, eğlendik, güçlü dedik, o dedik, zihinsel güçlü dedik, bedensel güçlü dedik. Server'ın asıl kralıyla V S atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu serverdaki en güçlü karakter tabii ki çoğu bir doksan dokuz bir yüz beş serverda olduğu gibi Kara Büyü Sura. Yani deli gibi sürekli hasar çıkıyor. Gidip bizim gibi on k on beş k vuramıyor ama asla hasar yemiyor. Canına bakın, hiç inmiyor. Sürekli hasar çıkarabiliyor. Server'ın en güçlü karakteri Büyülü Silah Sura. Pardon, Kara Büyü Sura. Yani ben de bu serverda Kara Büyü Sura oynamayı çok seviyorum. Ölmüyor çünkü arkadaşlar. Adama vuruyorum, canı inmiyor, görüyorsunuz. Zehirden kurtulsam ben bir şeyler yaparım ama. Hayır, o üç canını kaçmaması lazımdı. Şu an sen zehirli misin kanka? Ben sanki zehirli değilim gibi. Adam ama zehirli. Alıyor muyuz lan? Hayır, zehirledi beni. Bir kritik gelse kendime geleceğim. on üç K tam öyle oldu. Konuşamadım. Kaldır beni yerden derken. Oha, aldım lan, tebrikler. Oğlum kara büyü kesiyoruz. Bu ne anasını satayım. O dedik, bir V S daha istedi. Başla kanka. Başla başla. Bunun her yeri parlıyor ama ben buna zehir verip vermediğimi anlayamıyorum. Şu an muhtemelen vermedim. Yine parlıyor. Oo çok güzel. Oy, full kritik girdik. Kaldır beni yere düşürme. Bana yumruk atma. Hadi hadi. Baya önde başlamıştık ama çok yere düşürdüm beni. O da kritik yapıştırdı. Şu kılıç çevirmeyi atabileyim.
Nope.
Kılıç çevirmeyi atsaydım kritik gelse alıyordum. Bir bir. Başla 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 başla. O kritik mritik bir şeyler yaptık. Hoppa, seni yere düşürmem lazım. Yine kritik. Baya kritik vuruyoruz ama. Oo, çok fena vurdu. Şu an tüm yani deli gibi hasar çıkıyor. on üç K. Hadi yapma yapma. üç K canım var. Tamam, zor da olsa almayı başardık. Şöyle iki iki.
iki iki mi? Kaç kaç? Kaç? iki bir. iki bir mi? Kaç kaç?
Arkadaşlar ben unuttum, siz biliyorsunuz. Kaç kaç dedim, yendin say kanka dedi. Tamam kankam, eline sağlık. Bedensel bir arkadaş. Hazırım diyor. Başla kankam o zaman. Başla başla başla. üç yönünü üç yönünü ilk üç yönünü bak mesela on K'yı yapıştırdık. sekiz K'da şöyle, on üç K'da şöyle. Bir zehirleme versem süper olur. Aynen öyle yaptım. üç yönlü bir kılıç çevirme daha. Arkadaşlar bu kadar basit miydi V S atması? Go diyelim. Başla kanka. Lan ben de hamleyle başlayayım. Orosunu satayım. Ne yaptın lan? altı. Oha.
Arkadaşlar bu kadar basit miydi V S atması?
Lan ben de diyorum ne oluyor anasını satayım. Neyse çaktırmayalım. Ben de diyorum o hasar ne? Bıçaklı itemleri takmışım. Allah'ım bir an yok oldum. Diyorum ki ben bu hasarı nereden yiyorum? Başla kankam, başla başla başla. O zaman sana da bir tane ondan. Az önce aklım çıktı arkadaşlar. Dedim serverda edit mi var? altı K üç yönlü gibi bir şey yok derken biz beş altı altı K vuruyoruz lan biz de.
Edit mi var lan? Bu sen edit mi var?
Bir de şunda V S biter o zaman. Şöyle iki bir. Başla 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 başla. Al benden de sana bir tane hamle. on üç K yapıştırdık. Hoppa bir şundan dokuz K. Bir de şundan klasik bir şekilde üç yönlüyle bitiriyoruz ama biz de üç yönlüyle altı K vurduk. Arkadaşlar edit olduğunu bak sadece sen biliyorsun kankam. Bak sen izleyici. Herkes izleyemiyor. Burayı sadece sen izleyebiliyorsun. Ben de edit olduğunu sadece sen biliyorsun. Yoksa nasıl vuracağız bu kadar?